Anneciğim. Baksana salyangoz buldum ben burada. Baksana salyangoza. Ay, ay elindeyme, burada da var bak.
Bak. Ya bak ben de buldum.
Aa, oralarda var mı? Gel bir bakalım. Başka var mı? Aa, burada da kocaman bir tane var Umut.
Ha?
Baksana aşkım, burada da var.
Anne.
Aa, ne kadar çok var oralarda Umut, salyangozlara bak. Anneciğim ne kadar çok.
Bak.
Aa, orada var. Buralarda var. Burada, orada.
Evet.
Anneciğim, aa şu kocaman baksana. Ne kadar değişik bir salyangoz böyle. Anneciğim ne kadar çok her yerde salyangoz var. Aa, bu küçücük bebek salyangoz. <laughs> Ay elinde eme, tamam mı aşkım? Bunlar da bebek salyangoz. Bunlar da bebek daha. Aa, kuş nereye kaçıyorsun? Kuş kaçtı. Anneciğim bak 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 salyangozlara bak. Umut tren geliyor. Tren geliyor anneciğim. Bak bak trene bak trene. Metro tren. Görüşürüz tren. Biz sonra geleceğiz, bineceğiz sana, tamam mı?
Evet, sen de git evde.
Ezecek bizi tren. Kuşları buldum. Kaçmayın kuşlar. Biraz oynayalım sizle. Ya kaçtılar ya. <laughs> O da kaçtı.
Bak orada da var.
Aa, orada da kuş var evet. Ya. <laughs>
Bak nerede var?
Hepsi kaçıyor ya.
Bak nerede? Kuşlar.
Bakalım başka var mı? Nereye gidiyorsun? Ay Umut, çiçeklerin güzelliğine bak anneciğim. Çiçeklerin güzelliğine bak, mavi mavi ne kadar tatlı.
Bak.
Onlar da sarı. Bunlar da mavi.
Anne bebekten, anne.
Efendim?
Anne bebekten sana gidelim mi?
Aa, bilmiyorum ki, anneanneden bir izin alalım mı?
Evet.
Anneanneye sormamız gerekiyor. Koş hemen anneanneye soralım.
Anne anne.
Bakalım anneanne izin verecek mi bize? Koş koş. Bas oraya koş. Hemen anneanneye söyleyelim.
Anne nerede?
Orada gel gel, oradan değil buradan gel.
Koş aşkım. Koş anneanneye koş. Köpekler ne yapıyorlar?
Köpekler ne yapıyor? Köpekler ne yapıyor?
Oyun oynuyorlar anneciğim.
Hani köpekler ha ha oynuyorlar. Bak çok güzel. Çok güzel. Bak oyun oynuyorlar.
Evet anneciğim, oyun oynuyorlar.
Oyun oynuyorlar. Bak köpek.
Evet köpek. Gel gel, yanlarına gitmeyelim gel.
Neyse.
Gel aşkım şöyle geç.
Baksana. O da kocaman köpek.
Orada kocaman köpek var, gördüm anneciğim.
Koş koş.
Hadi anneanneden izin alalım.
Hadi anneanne gel. Bizim anneanne. Anneanne.
Efendim.
Anne bebekten de gidelim mi? Anne bebekten de gidelim.
Oraya yarın gidelim anneannem, geç kaldık şimdi. Olur mu?
Vermedi.
İzin vermedi ya. Ne yapacağız oğlum?
Yarın anneannem, yarın oraya gidelim. Buraya gelmeyelim, oraya gidelim, tamam mı?
Oraya yarın gidelim diyor annem.
Anne şimdi gidelim.
Şimdi geç kaldık annem, baba gelecek şimdi bak.
Annem baba gelecekmiş şimdi ama geç kaldık.
Ya.
Anne şimdi gidelim.
Şimdi güneş gidecek, karanlık olacak bebeğim, gidemeyiz şimdi.
Anneanne yorulmuş oğlum.
Buradan gidiyor musun? Niye bu kadar uzun?
Neyse oraya da yarın gideriz. Hadi bir bay bay yap. Bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.